Bazen insan hasta oluyor. Çok aşırı bir yorgunluk oluyor. Yani ayakta duramayacak bir hale geliyor. Bu durumda farzı oturarak kılabilir miyiz? İslam alimleri demişler ki farzda asıl olan kıyamdır. Yani bir insan kesinlikle ayakta kılmalıdır. Nafile böyle değil bakın. Nafile ayakta durmaya gücün yetse dahi nafile oturarak kılabilirsin. Ama farzda ayakta durmaya gücün yettiği halde oturarak kılarsan namazın olmaz. Meymun bin Mihran'a sormuşlar. Demişler ki ma alametu ma yusallil meridu gaiden. Hasta bir kimsenin oturarak kılmasının ölçüsü ne? Yani tamam farz namazı ben oturarak kılacağım ama bunun ölçüsüne çok güzel bir cevap vermiş. Demiş ki İzâ kâne lâ yastati'u en yekûme lidünyâhu felyusalli gâiden. Dünyalık bir iş yapmaya, kalkmaya gücü yetmiyorsa, yani o adama sen haydi kardeş işe git dediğinde veya müşterin geldi müşterine bak dediğinde müşteriye bakamayacak kadar ciddi durumdaysa, hastaysa, sıkıntılıysa o zaman oturarak kılsın diyor. Ölçü bu. Farz namazını ne zaman oturarak kılabilirsin? Kardeşim işine gidemeyecek kadar hastaysan kıl. Ama işine gidebiliyorsan, normal işlerini yapabiliyorsan o zaman oturarak kılma. Farzlarda biraz daha bizim hassasiyet göstermemiz lazım.